Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile yine sizlerleyiz. One Man Squad abi önümüze rotada Lumber çıktı. Direkt Lumber'a doğru şöyle atlayacağım. Benimle birlikte bir takım atladı gördüm. Gelin abi, önce nasıl olsa ben ineceğim. Bir iniş yapayım. Sizler neredesiniz? Bakıyorum bana bana bir elime direkt bir silah. Şimdi garibi gittiler, uzak bir yere atladılar. Buraya da atlamadılar. Burada ses yok. Bunlar büyük ihtimalle ufak bir loot yapacak. Ondan sonra bu tarafa gelecek. Yakınlarda bir yerlerde olsa zaten duyulur bunların sesi. Sizin oyun stilinizi daha çok tahmin edebiliyorum. Bu taraftan buraya doğru geleceksiniz. Bunların atladığı yerde adamlar nerede ona bakıyorum. Bu köşeye bir yere atladılar ya, gördüm net. Ama arkadaşlar maalesef ölümden kaçamıyorsunuz. Rank mı kasıyorlar, ne yapıyorlar? Buraya kim atlar be abi? Tepeye mi atladılar? Göstermiyorlar da işin garibi. Gördüm seni. Selam patron. Ne olur be abicim. Bunlar niye buraya atladığını şu an anladım ben. Yani bu körlükle anca buradan iş yapabilirlerdi. Güzel, Allah'tan iyi takip etmişiz var ya bunların yerini. Bir üçlü bitirdik abi direkt. İndiğimiz yerde haritanın en köşesine inmişler. Belki şey bile diye olabilir, bu yerimizi nereden biliyordu, hile falan mı diye. Ama arkadaşlar kusura bakmayın, atlarken gördüm sizi. Ben benimle aynı yere atlarsınız diye düşündüm ama atlamadınız. Bir de üç kişiymişsiniz oğlum. Ay nasıl korktum var ya bottan. Hain bot ya. Taraflar atlayan olur mu? Sanmıyorum ya. Gerçi ee, dağın bir köşesine atlayan adamlar çıktı. Buradan bir ses aldık abi. Pıt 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 pıt. Tam önümdeler. Oh. Holy shit. Sabit durmayalım. Gördüm seni de. Tamam, o da gitti abi. Agacım ya bir saattir var ya sallıyorsun sağa sola, seni bir göremedik ya. Oo, tepede de var. Buraya birisi arabayla kafa atmış. Gördün mü?
Tamam. Kaldı bizden hariç dört kişi. Ben şu alanı bir almak istiyorum abi. Çatışın. Güzel. Kaldı üç kişi agalar. sekiz kill ile devam ediyoruz bakalım. Alanın artık sınırından mı dolaşacaklar? Oğlum teke tek kalmışız ya. Kanks neredesin be kanks? Şunu artık bir basayım. Oğlum adamla teke tek kaldık da adam nerede? Vallahi çok büyük sessizlik hakim. Birisi güzel de bir smoke attı. Geleceğin tek yer kaldı büyük ihtimalle şurası. Alanda biz varız. Tamam kanka. Sendeyim, bekliyorum. Sen o taşın oradasın. Ben de buradayım. Hadi bakalım kim birinci olacak. Yes! Arkadaşlar sonuna kadar direndik. One Man Squad'da birinci oluyoruz. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.